Ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Merhaba de, merhaba.
Bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Bizim pazar günü festivalimiz vardı. Gelen elim şehit haberleri üzerine bunu iptal ettik. Ve bütün şirketimizi, ailemizi, sürücülerimizi pazar günü saat 11'de buraya topladık. Burada amacımız şehitlerimizi anmak, ruhlarını yad etmek ve terörü lanetlemek. Kocaman bir aile olarak 2000 arabayla binlerce kişiyle buradayız. Terörü lanetlemek için buradayız. Şehitlerimizin ruhunu yad etmek için buradayız. Ben çağrıyı dün akşam saatlerinde yaptım ama gördüğünüz gibi Martı sürücülerinin, vatandaşın teveccühü çok büyük. Tahmin ettiğimizden çok daha büyük bir kalabalık var. Burada 10.000 kişiye yaklaşacağımızı düşünüyoruz. Şu an 2000 araba civarına yaklaşmış durumda bile. Bu çok güzel bir şey. Milletimizin böyle zor günlerde, böyle elim hadiselerinin ardından bu şehit haberlerinin üzerine böyle bir araya gelmesi, birliktelik göstermesi, farkındalık göstermesi çok güzel bir şey. Türkiye bölünemez bir bütündür. Bu her vatandaşın üzerine düşen bir sorumluluktur. Biz de bu sorumluluk çerçevesinde gerekli gösteriyi, gerekli birlikteliği yapıyoruz ve bir araya geldik.
Haddini bildireceğiz, bu da şehidin üstüne yemin olsun. Bir gece ansızın operasyonla göklere mezarını diktireceğiz. Allah vermede durmak.
Vatan bölünmez. Şehitler Vatan bölünmez. Şehitler ölmez. Vatan bölünmez. Şehitler ölmez. Vatan bölünmez.